Açıldı. Cumhurbaşkanı Ayasofya Camii ibadete açıldı. seksen altı yıl sonra ilk cuma namazı kılındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da oradaydı. Ve cuma namazı kılındıktan sonra camiden ayrıldı ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fatih Camii içerisindeki. Kendisine M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de eşlik ediyor. Keza Ayasofya Camii'nde de yine Bahçeli'de. Şu sıralarda Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine giriş yapıyor. Fethin sembolü Ayasofya Camii ibadete açıldı. Sabah saatlerinde vatandaşlar yoğun ilgi göstermişlerdi Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine. Ziyaretler devam ediyordu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ayasofya Camii'ndeki cuma namazından sonra, seksen altı yıl sonra kılınan cuma namazından sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine geldi ve şu anda sanırım soruları yanıtlıyor.
Hep zincirler kurulsun ve yasaklar açılsın. Ve seksen altı yıllık bir süreci Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli ile gayretlerimiz neticesinde hamdolsun yargının artık hakikatte görmesiyle sona erdirdik. Artık burası aslına döndü. Camiydi, tekrar cami oldu. Şimdi ila nihaye inşallah cami olarak tüm inananlara hizmete devam eder ama bunun yanında da tüm insanlığın bir kültür mirası olarak da her dinden insanların gelip gezebileceği bir yer.
Şimdi çok anlamlı bir ziyaret gerçekleştireceksiniz.
Evet.
Türbeyi ziyaret edeceksiniz.
Şimdi de işin gerçek sahibi Fatih Sultan Mehmet Han'ın şöyle kabrini bir ziyaret edelim istedik.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı
Recep Tayyip Erdoğan Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine geldi ve kısa bir açıklama yaptı. seksen altı yıllık süreç sona erdi dedi. Gayretlerimiz neticesinde sona erdirdik. Camiydi, cami olarak tekrar ibadete açıldı. Umarız cami olarak da hizmete devam eder diye konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve yine her dinden insanların gelip gezebileceği bir yer olacak dedi. Cuma namazı sonrasında işin gerçek sahibinin kabrini ziyaret etmek istedik dedi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine gidiyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. seksen altı yıl sonra Ayasofya Camii'nde ilk cuma namazı kılındı. Ve geçtiğimiz dakikalarda Erdoğan camiden ayrıldı. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'da İstanbul'un fethinden sonra ilk namazı kılan padişah,
Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine geldi. İşin gerçek sahibinin kabrini ziyaret etmek istedik dedi Erdoğan. Ve bu tarihi günde bu türbe ziyaretini de gerçekleştiriyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Çok yoğun bir katılımla gerçekleşti. Sadece belirlenen alanlarda değil, tarihi yarımadanın birçok noktasında Müslümanlar hep birlikte bu kutsal cuma namazında saf tuttular. Dualar ettiler, eller semaya yükseldi. seksen altı yılın sonunda kılınan ilk cuma namazı büyük bir gururla, mutlulukla eda edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve bakanlar caminin içerisindeydi ve hep birlikte bu tarihi süreçte cuma namazını kıldılar, dualar edildi ve daha sonra Erdoğan, Devlet Bahçeli ile birlikte Ayasofya Camii'nden ayrıldı. İstikameti ise Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi oldu. Fatih Camii içerisinde yer alan. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine girdi. Erdoğan kısa bir açıklama da yaptı türbe girişinde. Gayretlerimiz neticesinde seksen altı yıllık bu süreci sona erdirdik dedi. Camiydi, tekrar cami oldu diye konuştu. Cami olarak da umarız hizmete devam eder dedi. Ayasofya Camii bin dokuz yüz otuz dört yılında Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevrilmişti. Müze statüsündeydi. Ve daha sonra tekrar
e, açıldı. Şimdi Başkan Erdoğan e, Ayasofya e, Camii'ni yeniden seksen altı yıl sonra zincirlerinden kopartıp yeniden cami hüviyetini kazandıran isim ekranlarınıza geliyor şu anda. Ayasofya Camii'nde Cuma namazı sırasında Başkan Erdoğan da e, Kur'an tilavetiyle coşturdu, yürekleri coşturdu. Peşinden Diyanet İşleri Başkanı Profesör Ali Erbaş elinde kılıçla Cuma hutbesine e, çıktı. E, ve işte o e, Cuma hutbesi ki biliyorsunuz fethin sembolü olarak caminin minarelerine sancaklar asılırdı. O iki e, sancak ve ardından da işte kılıç ve işte o kılıçla birlikte e, Ayasofya e, Camii'nde hutbe irade edildi.
Cuma namazından e,
Cumhur İttifakı olarak büyük bir gayretle döndürmüş olmamız milletimizin on yıllara sari özlemini gerçekleştirme bakımından çok çok önemliydi. Az önce resmi rakam olarak aldığım üç yüz elli bin kişi bugün Cuma namazına iştirak etmiş. Bu tabii çok çok önemli bir aşkın aslında mahsulüydü. Bunu gerçekleştirmek ve ondan sonra içerideki bütün ibadet-i taatı Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizesiyle gerçekleştirdik. Tabii şimdi bundan sonra içeride ve dışarıda Kültür ve Turizm Bakanlığımızın yapacağı restorasyon çalışmaları var. Bu restorasyon çalışmalarıyla beraber Ayasofya'mızı inşallah çok daha farklı, çok daha anlamlı bir yapıya kavuşturmuş olacağız. Hep beraber biz emeği geçen tüm kardeşlerime, gerek burada yargının ortaya koyduğu tavra, gerekse Cumhur İttifakı olarak ortaya koyduğumuz tavrın inşallah birlik, beraberlik içerisinde devamını da Allah'tan diliyorum. Ve sizlere de çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, açılış namazdan sonra direkt buraya geldiniz. Burada da Fatih Türbesi'ni ziyaret ettiniz.
Sahibi Fatih.
Tamam, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Buyurun.
Başkan Erdoğan konu.